Evet efendim, tek diş çok bile fazla kaldı. Çok dikleniyor. Şu an dolma pişiyor. Yani ben antidepresanlar kullanıyorum, ediyorum. Yayınlar, videolar, emek harcıyorum ben burada. Evet, dolma piştikten sonra yiyecek. Bana artistlik yapıyor, delikanlılık yapıyor. Ben çekemem onu. Ondan sonra göndereceğim. Yani tuvaletin haline bakın. Ben tekine böyle mi ya? Ha? Ampul. Hadi patladı, değiştireyim. Şuraya bakar mısınız? Şuraya bakar mısınız? Televizyon bozuk. Ne yapacağım? Bununla mı uğraşacağım ben? Tekel bayi kocam mı var benim? Kalk tek diş. Yemeğini hazırlayayım. Ye ondan sonra git. Kalk. Gitmek istiyordun ya. Kalk. Kimse kimseyi zorla tutamaz. Ha. Görüyorsunuz değil mi efendim? Şuraya bakın. Pisliğe bakın. Buraya bakın. Ben göndermiyorum. Yemeğini yedireceğim öyle. Kendisi. Kaşındı. Çekemem ben bunu. Bu kadar basit. Ay şurada ne kadar güzelim maşallah. Yok burada mı değil, güzel değilim de. Şimdi güzelim. Şuraya bakın efendim. Aa, böyle miydi ayol benim evim?
Ben su silerim dedin. He? Süpürge silerim dedin.
Tek diş. Güzellikle. Tamam canım. Sen zaten gitmek istiyorsun.
Tamam.
Ben seni çekemem. Her gün de koltuk çekemem. Bu kadar idare ettim seni. Sandık başlı şeyi de geldi. Git oradan.
Gidiyorum, gidiyorum.
Ha, hadi bakalım. Çabuk. Ağır çekim giyinme. Ağır çekim giyinme. Misafirim var. Hadi. Pisliklerle uğraşamam.
Vallahi ben hiç uğraşamam.
Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar pislik değil mi? Bunlar ne? He? Böyle miydi benim evim?
Hadi. Hadi o boğmayı götüne sok.
Ben içmedim.
Boğma.
Bak bu evinde duruyor.
Boğmayı götüne sok. Hadi tek diş.
Sen amına sok.
Amına mı? Ne? Bakınız efendim ne diyor buradan bana. O kadar ekmek verdim bak anan amına sok diyor.
Ne dedim?
Pislik nankör.
Senden bir pislik mi var?
Ulan yemek ye dedim öyle çık dedim. Demek ki aa bak. İnsanlık işte. İnsanlık nerede efendim? Nerede? Buyurun bakın efendim. Buyurun. Buyurun. Hah. Görüyorsunuz değil mi? Dil de bir karış. Ha şimdi burayı da bana bıraktı. Burayı da bana bıraktı. Şimdi gene atacağım bunları. Ya. Görüyorsunuz değil mi efendim? Ay Sibel Baysal'ın güzelliği ne olacak efendim böyle? Manken gibi maşallah. Yarın bir gün arabam geliyor efendim. Çarka çıkacağım. Ondan sonra dekolte giyineceğim. Çarkta ne kollerler beni. Ay. <laughs> Ay görüyorsunuz değil mi efendim? Şu pisliğe bakın efendim. Gene dedim ona insan gibi. Yemek yapıyorum dedim. Koyayım sana dolma öyle git dedim. Şuraya bakın. Olmaz. Bir de anama küfür ediyor benim. Bu arada dolma efendim nasıl? Güzel. Ya. Nankör işte nankör efendim. Nankör. Nankör. Çekemiyor efendim. Vallahi bilmiyorum buraya ne olduysa. Bilmiyorum. Televizyonlarımı bozdu. Hadi seslenmedim. Yalnızım dedim. Bana bir yoldaş olsun dedim. Bilmem ne. Böyle yoldaşlığın. Ha gene geldi. Bakayım ne diyor. Ne dedin Tekdir?
Makine içine paltomu ver.
Neyi vereyim sana?
Makine içine paltomu.
Ha, Tekdiş gider misin?
Paltomu ver.
Tamam git.
Paltomu ver. Paltomu ver.
Tekdiş.
Ya paltomu ver. Dışarı soğuk paltomu ver.
Yönetici abla bir tane polis çağır şu Tekdiş'e.
Barış'ın paltomu ver. Eşeğimi kastetme.
Paltomu ver.
Lan siktir git lan.
Paltomu ver.
Lan git lan.
Ya paltomu ver.
Dikleniyor.
Paltomu ver.
Efendim görüyorsunuz değil mi? Kızım bile rahatsız oluyor bundan. Kaldı ki ben yani. Bak ne dedim ben ona? Ha. Ne dedim efendim? Bunlara iyilik yaramaz yaramaz. Gerçekten yaramaz. Vallahi billahi yaramaz efendim. Gerçekten.
Kız paltomu ver, ben gidiyorum.
Sabır. Sabır, sabır, sabır. Bir yere kadar. Palto malto yok. Küründen yapıyor.
Makinede ben palto.
Yöneticimiz de emekli hakim. Burada. Benim oturduğum binada yüksek bürokratlar oturuyor. Küründen yapıyor.
Kız paltomu ver.
Bak paltosu ne biliyor musun? Bak. Bak şimdi paltosu ne? Palto. Bak.
Paltomu ver.
Paltoya giriyoruz efendim. Şöyle göstereyim. Yapmış olduğu pislik, Adana'dan getirdiği şey. Yaptı burada boğma. Ben bunu içer miyim lan? Ha? İçer miyim? İçer miyim ben bunu? İçer miyim lan?
Paltomu ver.
Al. Al.
Palto, palto ben bunu ne yapayım?
Al. Al.
Paltomu ver diyorum.
Senin babanın amına koyarım. Orospunun çocuğu.
Paltomu ver.
Aa.
Paltomu ver.
İşte böyle buna acıyın. Ha bu ibneye. Bu ibneye acıyın. Ha bu göt verene acıyın. Amına. Git lan.
Paltomu ver lan.
Lan diyor bana. İşte efendim görüyorsunuz değil mi?
Benim şarkıyım şey.
Ya.
Ben paltoyu ver. Kız paltomu ver.
Çok bile kaldı burada, çok. Nankör. <clears throat> Yağmur yağdığında niye paltosunu istemedi? Palto yok. Ne paltosuymuş?
Kız paltomu ver.
Ne paltosuymuş bu?
Kız paltomu ver, paltomu.
Oradan birisi aras. Ben arayacağım şimdi buradan.
Kız paltomu ver.
Bak elimi darp etti.
Kız paltomu versene.
Benim elimi darp etti. Onun hakkında yine şimdi emniyeti çağıracağım. Adli tıp raporu alacağım. Tamam. Hadi bakalım.
Bu palto sen ölünün üstüne at.
Yoldan bulmuş paltoyu alta koymuş. Azra 155'i ara, şu ibneyi alsınlar. Ara Ceren. Ara. Yeter. Bıktırdı beni. Elimi darp etti.
Kız o paltoyu ver. O paltoyu sana sen o ölünün üstüne at. Ölünün üstüne.
Sen üzerine zaten ölü toprağa sermişler. Sen bu dünyada boşuna yaşıyorsun. Ölmüşsün de haberin yok. Evet şu anda efendim Ceren aramana gerek kalmadı. Arama. Ne paltosuysa. Kocam Fuat getiriyor buna takım elbise. Ayağındaki ayakkabıyı. Yemeğini hazırlıyorum. Beni karısı olarak kullanıyor. Bir de benim elime darp etti. Şimdi gideceğim. Polisleri yormam ben. Emniyet teşkilatını ben yormam. Kocamı çağıracağım. Kocam Fuat gelecek, beni arabayla götürecek. Adli tıp raporundan alacağız şeyi. Ondan sonra bak bakayım bu tektiş ne olacak? Aa, ay efendim görüyorsunuz değil mi? Bu adam kim biliyor musun? Benim Sibel Baysal'ın yavşaklığı, ibneliği, orospu çocukluluğu, vicdanı. Bunlara merhamet gerekmiyor. Bunlar hak ettiği yerde olmalı. Düşünün. Palto yok ha. Paltoyu getiren Fuat. Şey elbisesini alan. Palto yok. Palto yok. Ne paltosu?
Aa, köpeğim bile artık şey oluyor ya. Ne derler? Huzursuz oluyor kız orada. E güzel kızım kurbane, le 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 hayrane, kalk oynayalım kurbane, lay la la lay lay lay. Palto dediği bu. Adana'dan getirmiş bir tane bana, kullanmıyorum bunu. Bir tane de kendi odasına getirmiş. Yastık yüzü. Palto dediği bu. Diline sıçtım, ağzına sıçtım. Dilin bir karış götüne giriyor da o dişlerini yaptır. Amcık. Dümbük. Palto dediği bu. Kızın altından alacak. Değil mi kızım? He? Arışka, kurbani, hayrane, hayrane, la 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 lay, la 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 lay, lay la la lay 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 la la lay. Akşama geleceğim. Yeter bu kadar idare ettim efendim. Yeter. Her günü böyle. Her günü. TikTok nerede? Kim ayrım niye inmiyor? TikTok neden indiremiyorum? Ben fenomenim. Ulan ben fenomenim de borçlardan kurtulamıyorum. Seni kim ne yapsın lan? Bak dolma yedirecektim. Ne yaptı? Anama küfür etti. Ya. Hadi bakalım. Şimdi aradım eski eşimi. Gelip beni arabayla götürecek. Darp etti efendim beni bu. Hah. Ya. Bu da mı yalan? Bir de dudak şöyle. Gören görmeyen de acıyor buna. Ne kaşar bir ip. Ne? Ne kaşar. Kimsenin gelmesini istemiyor buraya. Kimsenin. Burayı kendi evi, beni de kendi karısı olarak görüyor. Bilmiyor ki ne? Tırcılarla, kamyoncularla onların similyasını lapıştıktığını. Ya. Hadi bakalım. Ay, ay Sibel Baysal'ın bu fiziği ne olacak ayol böyle maşallah. Gerçekten.
Aa, bir tane flörtü vardı. Buradan mı arıyor acaba? Bakalım. Efendim. Yok hayatım. Bundan sonra kime? Özellikle buna. Kimsenin baskısı altında kalmayaraktan o kadar ne yaptım? Ulan dedim ki ne dolma yaptım. Dolmanı ye, git. Zaten göndereceğim. Ben göndermedim. İstesem de gönderirim. Ama ben göndermedim. Kaç gündür yeter efendim. Salonun Günnur Hanım doğru söylüyor. Şöyle doğru söylüyor. Günnur'a yalakalık yapacak değilim. Ama 7 senedir her tekliş geldiğinde salonun kapısının arkasına koltuk dayıyorum. Gece susuyorum, su içemiyorum. Gel bakayım Zennube buraya. Senle de önemli açıklamalarım var. Var, parası var. Ben veriyorum ayol. Kolilerim geliyor da ben veriyorum onu.
Merhaba efendim.
Merhaba canım benim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız solistim?
İyiyim canım benim. Şimdi tek dışın her şey yani herkes biliyor.
Hı hı.
Fakat çoğu bilmiyor. Yani acıyorlar, üzülüyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ondan dolayı yani kalkıp da ben Günnur'la barışma taraftarı da değilim. Çünkü Günnur da benim işime engel oluyor. Buna buradan söyleyeyim.
Evet.
Ha,
Ama tekdiş konusunda haklı Günnur hanımefendi.
ha, onu bilemem. Onu bilemem.
Hı hı.
Onu bilemem. Benim anlattıklarımdan dolayı mı?
Evet evet.
Olabilir. Olabilir. Ama benim çocukluk arkadaşım dedim. Aldım. Bir yoldaş olsun diyerekten bu kadar nankörlüğe de pes.
Hı hı. Evet. Dışarıdan gören gariban diyor.
Şimdi Bak ben şimdi bak şu elimi darp etti.
Aa,
Tabii canım darp etti. Ondan önce de yaşanan olaylar var.
hoş geldin.
Bunlar kameraya yansımadı. Ama öncekiler yansıdı.
Evet.
Yani o yüzden
Hı hı.
insan yediği ekmeği şu an üstten bana bildirim geliyor. Kış ben aceleye gidiyorum.
<laughs>
Git. Mesaj geliyor şu an üstten.
Hı hı.
Ha.
Cehenneme kadar yolum var.
Git. Yani bu kadar basit.
Yani
Onunla mı beni şey yapacaksın? Ha? 25 yıllık benim Fatih Kısa Parmağa benzeyen eşim Fuat var. Hemen burada. Anında bir telefonumla geliyor. Arabamı kim yaptırdı? Küründen Madi'den mi yaptırdı? Nisan mı yaptırdı? Mehtap mı yaptırdı? Kim yaptırdı? Kocam harcadı. 50 bin TL para harcadı. Kız gibi çıkarttı.
maşallah. Ya.
Anlaş şöyle aramızda protokol olmamasına rağmen. Ne protokolü? İnsanlar diyor ki protokol mu yaptınız Sibel Hanım? Eski eşiniz Fuat'la beraber. Hayır.
Hı hı.
Ben kışın onda kalacak, yazın bende kalacak. Kışın burada karlar inişli çıkışlı olduğundan ben de içki içiyorum, kaza yaparım diyerekten. Ha bu de yaptı gene kazayı.
Evet, evet o da vardı.
O da var. Onu da geç.
Hı hı.
Ondan sonra anlaşmamız bu şekildeydi. Allah izin verirse şimdi elektrik aksamı kaldı. O da bir, bir buçuk gün sürecek.
Hı hı.
Ay başında zaten adam ne yapsın? Çoluğuna çocuğuna mı baksın? Ev kirasını ödesin eski eşim.
Evet.
Ondan sonra arabaya ne kadar para harcadı kız gibi. Ben şu anda resmini az sonra paylaşacağım arabamın.
Hı hı. Ay çok iyi olur arabanın gelmesi solistim. Arabada da yayınlar, videolar yapıyordunuz ya. Çok keyifliydi o dönemlerde.
Evet.
Maşallah.
Ne? Ben marka canım o dediğin Siena şu anda ne kadar biliyor musun? 350 bin TL.
Hı hı. Ya.
Birisi oradan yapmış ya. Hatta bugün sokak markete gittiğimizde Madi böyle külüstür bir arabayı sordum da adam ne diyor? 165 mi? 65 mi? Yani ben olsam yemin ederim yürüyerek giderim o arabaya binmem.
Hı hı. Evet. Ay solistim sizin arabanın değeri de çok arttı.
Evet. Araba o kadar. Ha?
Sizin arabanın değeri de bayağı arttı.
Tabii canım.
Piyasa yüksek.
Eşim yaptırdı. Gündür Hanım efendi mi yaptırdı?
Yok.
Hayır.
Ay yine vefalı çıktı eski eşiniz.
Evet, Fuat Bey'e buradan
Teşekkürlerimizi iletiyoruz efendim.
en azından Gündür gibi kalkıp da beni karşısında saatler boyunca WhatsApp üzerinden esir almıyor.
Ay, evet, o konuda çok haklısınız. Çok uzun saatler esir alınıyordunuz. Her yere beraber gidiyordunuz efendim. Sizin gibi kimse yapmaz ki.
Bakıyorum.
Evet.
Bakıyorum.
Alışverişe git, telefon açık. Oraya git, telefon açık.
Evet. Karşısında inzibat gibi.
<laughs>
Ama bu da öyle. İyi oldu. Bak ne dedim. Yine söylüyorum. Ondan sonra kısa keseceğim.
Hı hı.
Kapatacağım seninle beraber.
Tamam.
Dolma yaptım dedim. Karnını doyur. Oradan tutturuyor pardüson diyor. Pardüson da kendi getirmiş burada boğma yapmış.
Aa,
Tabii. Boğmayı verdim. Oradan bana yumruk attı. Tamam.
aa,
At. Bir daha sen bu odaya girebilecek misin? Ha? Girebilecek mi? Ben şimdi eski eşimi arayacağım.
hı hı.
Eski eşim gelip beni hastaneye götürecek.
Darp.
Oradan adliyeden rapor alacağız. Zaten götünde takılı kaç tane ceza var. Aa, ben bittim diyor.
Hı. Ya yine siz vicdanlı çıktınız. Daha önce yine hani eve polis geldiğinde onu şey yaptığında savcı beyle konuşup şikayetinizden vazgeçtiniz. Yoksa çıkamazdı o.
Yazık ama dışarı çok soğuk. Kardeşim sen anlamıyor musun Barış? Dedim ki dolma yaptım, ye, gitmek istiyorsun. Zaten günlerdir belli ediyor.
Hı hı.
Yani gidene zorla tutamam ben.
Ay solistim.
Ne anlatmaya çalışıyorsun sevgili Barış? Dedim ki yemek yaptım. Ye, git. Zaten kendisi bana videodan önce, yayından önce gideceğini söyledi. Sandık başına almışlar da bunu. Cartta curtta da kaç gündür ben uyanıyorum, bir kahve içiyorum, yapıyorum. Bana başlıyor diyor ki ne? Sen diyor milletvekili aday adayı oldun da ben de diyor mecliste üyeyim.
Aa,
Ama Putka'ya gelince, Mıncı'ya gelince tekdiş, aklım çok güzel çalışıyor. Onları söyleyin buraya. Onları bana söyleyin. Ben o kadar şerefsiz bir adi mahlukat mıyım? 7 yaşında ben tek dişe kolletmedim kendime. Bu saatte mi kolleteceğim? Ulan!
Tabii.
Acıyan varsa o Fethiye toplanan para var ya 70 milyar mı? 50 bin TL mide ameliyatına. Sonradan başa kalkıp. Ha, o zaman buna da gönderin. Acıyorsunuz ya.
E çok acıyan evine alsın.
Başa kalkıyorsunuz ya. Bir dürümleri bana gönderdiğin.
Hı, tabii. Ay solistim şey oldu, şey söylemek istiyorum. Dışarıdan izliyorlar ya bunlar tek dişi. Hani videolarda falan görüyorlar ya sadece. Ay diyorlar gariban Mehmet abi diyorlar, çok efendi diyorlar. Ama perde arkasında size neler yaptığını.
Şöyle diyor. Bak bak Zenube şöyle ki.
Heh,
Şimdi mesela bana de ki ne, tek iş ne yapıyorsun de.
heh, heh.
Sor bakayım.
Tek diş nasılsın Mehmet abi nasılsın?
İyiyim kendime
Hı hı.
gerçekten.
Ya dışarıdan gören de diyor.
Böyle arkasında, bir de kamera arkasında gören. Görmüyorsunuz.
Evet.
Görenler var. İstisna olaraktan. Şeytanın, iblisin önde gideni bu.
Ay iblis resmen tam ya. Neler yapıyor? Ya en ufak bir örnek, kaç tane ekmeği yedi? Yani insan evdeki insanı düşünür. Bir ayırır yani biraz. Yani kadın kalktı gecenin yarısı makarna yaptı. Geçtiğimiz zamanlarda.
Daha dün de yaptın.
Ya ama bunlar videolarda gördükleri için aa diyorlar, gariban diyorlar, ne günahı var. Ama iblis
Gördün mü? Gördün.
evet
Diklendiğini gör.
ya, ya.
Bunlardan bana gelin. Bunlardan bana gelin.
Hı hı.
Önceki videoları izleyin.
Tabii. Ay bilmeden et.
Ondan sonra Zeynobe'nin dediği gibi kim tek dişe acıyorsa iblise evine alsın.
Aynen. İsteyen evine alsın.
Efendim çok teşekkür ediyorum sevgili Zenube hanımefendi. Sizinle konuştuğumdan dolayı, Şengül'ün yayınına katıldığımdan dolayı, Şengül'e yayın yaptığımdan dolayı burada kadim dostum olan yine nankörlük yapmam, onu dolduran Erma oldu.
Hı.
Erma'nın da 4 tane avukat tuttum. Yine söylüyorum. Erma, seni okulundan aldırtacağım. Homoseksüel olaraktan.
Ya.
Ay, solistim, müsaadenizle bu konuda ben de bir şey demek istiyorum. Bunların da ilk kini zaten şöyle başladı. Perma yaptı.
Dediğiniz perma yaptı. Evet.
Hı hı.
Normalde öbür telefonundan giriyordum da koli telefonundan girdim. Sen konuşacağını konuş, ondan sonra kapatacağım.
Tamam solistim. Ben de Şengül'ün yayınına girdiğim için daha önce Perma ondan sonra bana şey yaptı. İşte bu ara bozma muhabbetlerini. Size de şu an aynısını yapıyorlar. Yok engelledi falan filan. Yok, kimseyi engellemedik.
Olsun.
Hı hı.
O Herma'yı 4 tane avukat tuttum. YouTube kanalım çok güzel işliyor.
Evet.
Evime geliyor.
Tabii.
4 tane avukat. Bir tanesini Seyhan Soylu Sisi kraliçe. Üçünü ben. Tamam. Hadi bakalım. Herma, eğer seni okulundan etmezsem Azerbaycanlı Herma, İzmir'de okulda okuyan, ortalık karıştıran, şeytan, aynı tek dişin ikizi. İblissiniz siz. Öpüyorum, kendinize bakın.
Öptüm efendim.
Polim aradı. <laughs> Yerim ben seni.
Görüşürüz.